Sırada bakalım kim varmış.
Çok sağ olun.
Oo.
Merhaba.
Merhabalar. Neler saklıyorsun?
Bir şey saklamıyorum. Öyle taktım işte şapkayı.
Çok güzel olmuş. Hazır mısın?
Teşekkür ederim. Hazırım.
Hadi buyur gel.
Tamam.
Kontrol sende. Ve şimdi Sevcan, sevgili Yıldız Tilbe'nin Sana Değer şarkısını seslendirecek. Sözleri size ait. Bestesi de İbrahim Bülent Özdemir.
Bülent Özdemir.
Tamam. Karşınızda Sevcan. Tebrikler.
Ne oldu?
Teşekkür ederim.
Sevcan'ın aday numarası 105. Hemen hatırlatalım size. Johan'la başlayalım.
Neyin düştü Sevcan?
Kemer mi?
Bir şey düşmedi. <laughs>
Sen istersen bağla gel.
Kemerin düştü.
Hemen yapsın.
Hemen bağlasın gelsin. Biz o arada
What happened? What happened?
her belt I think is falling down.
Oops.
So let's start with you.
Okay. It's getting very difficult now. So, in my opinion, there are two people left who can become a pop star. Metin is a star, but he's not a pop star. So, if you compare Sevcan with Anıl, they're not perfect. She's not perfect, he's not perfect.
İşimiz gittikçe zorlaşıyor diyor. Bu üç kişiye bakacak olursanız Metin çok iyi, star ama popstar değil. Anıl'la Sevcan'a da baktığımızda ikisi de çok iyi değiller bu sefer. Yani ikisi de birbirinden iyi değiller.
So I decided, because it's only 2 more weeks now, that I'm not going to give points anymore for just one performance, just for one song. I'm keeping in my mind what I saw last 8 weeks, because we have to find a pop star. So in the beginning we were judging the songs and the performances. I'm going to stop this. I'm just trying to give points in function of the pop star I see.
Ben şimdi şöyle bir karar aldım diyor. Artık puanlamamı sadece o günkü performansa göre değil, bütün haftaları değerlendirerek, bugüne kadarki 8 haftayı değerlendirerek global düşüneceğim. Ona göre puanlamamı yapacağım. Sadece bugünkü performansa göre değil diyor.
A small summary. Sevcan, she has guts.
Sevcan cesur bir kız.
She dares a lot of things. She can perform.
Performansı iyi.
She's young, very important.
Performans gösterebiliyor. Genç, bu çok önemli bir şey.
She looks good.
Güzel görünüyor.
She sings good.
İyi söylüyor.
Sometimes better than the other times.
Bazen, bazı zamanlar her zaman olduğundan daha iyi söylüyor.
But I am sure she can learn because she's young, she can grow.
Genç olduğu için öğrenebileceğini düşünüyorum diyor.
So that's why I, <clears throat> sorry. <clears throat> <clears throat> I'm dying.
<laughs> No, don't die.
<clears throat> That's why I, no, <laughs> I'm gonna.
No, okay, I'll come back to you.
<clears throat>
No, don't give your point yet. I'll come back to you.
Okay.
Okay.
<clears throat>
Yıldız Hanım, sizden yorum alabilir miyiz puandan önce?
Tabii ki. Anıl'daki hırsı Sevcan'da da görüyorum ben.
Hı hı.
Yani Sevcan dans dersleri alabilir, şan dersleri alabilir. Kendisini daha fazla geliştirebilir.
Evet.
Buradaki kısıtlı imkanlarla demeyeyim de, buradaki imkanlar da geniş çünkü.
Ama tabii sizin söylediğiniz kadar değil. Yani sadece onun üzerine konsantre olmuş hocalar yok şu anda.
Evet.
Eğitim yok burada.
Var, dans derslerine gidiyorlar ama yani Yıldız Hanım'ın söylediği kadar yok tabii ki.
Ama yani layıkı veçile.
Evet.
O anlamda çabasını tebrik ediyorum. Kutluyorum çabasını.
Teşekkür ederim.
Elinden geleni ardına koymuyor. Ne yapsın daha yani.
Çalışıyor değil mi? Evet.
Teşekkür ederim. Güzel söyledin şarkımızı.
Peki biz sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol canım.
Sağ ol.
Armağancığım?
Sen Yıldız Tilbe hayranı mısın?
Evet, çok fazla.
Zaman zaman onu taklit ettiğinin farkında mısın? Ediyor.
Evet ya, taklit değil, çok dinlediğim için biraz yani anımsama, yani alıntılar oluyor.
Bence hiç benzemiyorsun.
O kadar fena yani.
Hayır, yani o kadar kendisi gibi.
<laughs>
Yani
Çok dinliyorum Yıldız Hanım'ı, o yüzden yani çok
benzemiyor.
Çünkü zaman zaman çift ses çıkarmaya çalışıyorsun Yıldız Hanım gibi ama olmuyor. Diye bir şey çıkıyor böyle.
O tonun dik gelmesinden.
bir
O dik kısımların biraz
de bir olumsuzluk oldu sahnede de, o yüzden de ona acayip derecede yansıdı yani bu şarkıya.
olabilir. Tamam.
Ama işte profesyonellik öyle bir şey. Öyle bir şey olur ki onu yansıtmamak ve hala çok güzel performans yapabilmek <laughs> öyle bir şey profesyonellik zaten.
Ama canlı yayında da yani büyük felaket olabilir.
Ama yani olabilirdi gerçekten.
Allah esirgesin, bunlar çocuk yani.
Çok büyük reklam.
Allah ay, yo büyüdüler mi bunlar?
Hala mı çocuk?
Ne oldular?
10 hafta oldu Bülent Hanım.
Ama çocuk ayol daha.
Yaş olarak çocuk olabilir.
Hayır ama onları kestiremez, ne olur ne biter. Benim yüzümden koskoca bir müessese acaba kepenkleri indirir mi, kararır mı düşünür çocuk. O arada onun hesabını kitabını yaparken bir terslik olur, sor yapamaz, olmaz yani.
Ama hani yani canlı yayında ne yapacağını bilmekte.
Heyecanlanır. Ama bak söz dinliyor bak. Abisi çorap giymiş <laughs> ayağına. Gördün mü? Çorap giymiş, söz dinliyor.
Peki
Hiç onu kale almadı. Oraya geç geçiyor. Tersten kalktı bugün.
<laughs> Duymadı onu.
Hiç hayat işine gel. Bu fecaat bir şey.
<laughs>
But it also happened with Janet Jackson, so it's no problem.
Janet Jackson da aynı şey başına geldi. Olabiliyor bu tip şeyler diyor.
Tabii canım.
olur yani.
Ama işte Allah esirgesin.
Bazılarında kendiliğinden değil bir başkası indiriyor falan. Canlı yayında neler oluyor Türkiye'de?
İndiriyor da ne oluyor?
Yani.
<laughs>
Allah esirgesin, olmaz.
Ya canlı yayında her şey olur. Hiç kimse canlı yayında herhangi bir şeyin bilerek ve isteyerek yapmaz.
Tabii canım, bunlar iş kazaları.
Yani çok eminim Mehmet Ali Bey de bilerek ve isteyerek yapmamıştır.
Bence onu hiç, Mehmet Ali'yi çok iyi tanırım, çok iyi bilirim.
Şanssızlık.
Ben onun avukatı değilim ama onu asla ve asla öyle olsun diye yapmamıştır.
Tabii ki istemem.
Yani asla.
Muhakkak.
Mümkün değil.
İmkanı var mı?
Benim adım nasıl Bülent'se o kadar eminim. Ayrı ayrı yerlerde çalışıyoruz ama bu kadar da karalamak olmaz.
İmkanı var mı? Tabii.
Bir insanın üstüne gidilmez. Onu tamamen yani affedersiniz iç çamaşırıyla kalsın falan edasıyla yapmış olabilir. En son haddi odur.
Bence
Muhakkak öyledir tabii.
Onu kes.
o sebeple bile yapmamıştır.
Ben yani
Mehmet Ali Bey'in tarzı bu tür şakalar ve asla bilerek ve isteyerek yapmamıştır.
ama bu o işte. Adam demek lastiği bol mu giyindi, ne yaptıysa topu birden indi.
Ya olan pantolonu inene oldu. Kimseye bir şey olmadı da. Adam çok utanmıştır herhalde.
Herhalde çok utanç verici bir şey, evet.
Evet.
Neyse.
Yani işte. Ama Mehmet Ali bunu bilerek yapmadı.
Mesela yok canım.
Muhakkak tabii ki.
Asla ben kabul etmiyorum.
İş kazası zaten herhalde.
İş kazası adı üstünde yani.
Evet, evet, evet.
Bu hepimizin başına gelebilir yani.
Allah korusun tabii ki.
Yaptığın sahne koreografisini beğendin mi? Ha?
Kimin?
Kendim yani işte içimden özgü, kendime özgü bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Çok iyi bir dans edemiyorum. Tamam, o bir gerçek ama işte ne bileyim ritme uyuyorum.
Evet. Böyle rap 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 rap. Dık dık. Öyle bir vurdun ki mumlar devrildi burada. Hani böyle ne bir kadınsı bir estetik var o işin içinde. Ne böyle bir seni seyretmek duygusu geçiyor insana. Öyle bir şey yapıyorsun, öyle bir, oradan oraya gidiyorsun. Oradan oraya atıyorsun kendini. Olmadı, haydi arkaya, olmadı. Ha niye?
Sahneyi kullanabilmek için işte siz diyorsunuz ya hareketli şarkıda dans edin. Ben de kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum öyle.
Oluyor mu?
Bilmem. <laughs>
Armağan.
Bir şey soracağım. Çok güzel miydi de alkışlıyorsunuz?
Armağan
Armağan.
abi ben şey <laughs>
<clears throat>
Hadi söyle, ne söyleyeceksin?
Vallahi bunlar hareketen gelmedi. Hepsi buradan seyirci.
Söyle, söyle.
Armağan abi mesela Yıldız Hanım da kendine özgü bir dansı var. Ve çok sempatik, herkesi çok seviyor. Ben de bu tarz böyle kendimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum yani.
Ha sen kendini Yıldız Hanım'la kıyaslıyorsun.
Hayır değil, öyle demek istemedim. Yani o da böyle kendi tarzında dans ediyor. Yani kendine özgü bir şeyi var. Ben de işte bu şekilde.
Ama işte sende bir tarz yok, sorun orada. Yıldız Hanım'ın bir tarzı var ve
Yıldız
Come on.
biz
Hanım
Ama
No, no, no,
evladım.
ben daha yeniyim.
Armağan. No, it's her style.
Şimdi Yıldız hanımefendi olmuş. O şimdi ne
yani
You like it or you hate it.
yapsa moda olur.
Tabii ki.
Moda olur. Seneler önce bir şey geldi. Bağışlayın, bunu anlatmak istiyorum.
Buyurun.
Bir ders gibidir aynı zamanda.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Fahri Bey'in gazinosundayım.
Ve 3 sene bana ortada görünmeme yasağı vardı. Kimselerle relasyonum olmayacak ve yani yarı açık cezaevinde gibiydim. Neyse efendim, matine günü biz haftanın her günü çalışırdık. Ayrıyeten pazar umuma matine, çarşambada hanımlar matinesi okurduk. 8 kere falan yani böyle. Neyse uzatmayalım. Bir matineden çıktık. Odadayım. Sesim gitti. O zaman Behiye Hanım'la evli Fahri Bey. Sesim gitti. Kalmis'te oturuyorlar, Taksim'de, Kalmis apartmanında. Behiye Hanım hemen ilaçları gönderdi. İğneci gönderildi. Ve ben şöyle böyle uzanmışım. Efendim iğne oluyorum. İğne buramda, içinde, kaba etimde. İğne. Oradan hafta sonunun muhabiri kapının aralığından beni çekmiş. Başlık acıttım mı cicim? Acıttım mı cicim? İğne içeride. Efendim o hafta iş bir patladı. Böyle bu şekilde Fahri Bey demişti ki bana, onun evveli var. Sabredeceksin. 3 sene herkes sana ulaşamayacak. Ama sonra ne yaparsan yap, senin kabul ettikten sonra her şeyini beraber kabul edecekler. Çünkü onlar o kadar sağduyulu insanlardır. Ama başında sabırlı olacaksın demişti. Hakikaten insanın edep yeri artık meydanda. Hoş ben isteyerek yapmadım ama hani oradan çekilmiş, çekilmiş bir yerde. Düşünebiliyor musun? Boydan boya böyle fok balığı gibi. O zaman vaka çok zayıftım, kalem gibiydim, şimdiki gibi değildim de. Ama ne olursa olsun o şekilde inanır mısınız affettiler, bağışladılar. Çünkü zaten benim bu pozu vermediğimi biliyorlardı. Yani zaman içerisinde insanlar olduktan sonra her şeyi o sağduyulu halk kabul ediyor. Efendim ama olmadan etmezler çocuğum. Onun için hanımefendiyle kendini asla mukayese etmeyeceksin.
Yok, etmiyorum zaten.
Ha, o istediği tarzda oynar, oynamaz. Onun bileceği iş.
Tabii ki. Tabii ki.
Ayrıca da biz hani 9-8 çalsın da Yıldız Hanım göbek atsın diye dört gözle de bekliyoruz. Ama sende öyle bir durum yok, anladın mı?
Ama bunlar da hiç çalmıyorlar yani. <laughs>
Öyle bir durum yok.
9-8 çalacak mısınız?
Hayır, bunlar konservatuvar icra. Evet.
Benim bildiğim Yıldız Hanım dayanamaz. Dayanamıyor biliyorum.
Come on, Tilbe!
O kadar seyretmesi zevkli ki yani çok teşekkür ederim.
Çok.
Hakikaten.
Hakikaten ya baktırıyor.
Hakikaten.
Seyretmesi zevkli.
İşte bundan söz ediyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Bunun tartışması daha önce de olmuştu. Yıldız Hanım genel geçer tırnak içinde herkesin beğendiği tarzda oynamıyor olabilir ama kendine özgü o kadar ilginç bir tarzı var ki insan hah, ama seninkini ben sevmiyorum.
Herkes çok seviyor. O yüzden işte diyorum yani. Tamam.
Peki.
Manisalılar sevmiştir eminim.
Teşekkür ediyoruz Armağan.
Ne yapabilirim Armağan abi sevmen için? Değiştireyim. Ya nasıl?
Benim sevmem önemli değil. Ben fikrimi söylüyorum.
Tamam.
Son olarak da sizden alalım.
Efendim şimdi tabii bu sevgi işi bambaşka bir şey. Ona gönül vermiş. Onu çok seviyor. Her şeyi ona çok hoş geliyor. Seneler önceden beri Müzeyyen Hanım'a hayranıydım. Yani onun paspaslarını öperdim. Ayağını öperdim. Öyle bir sevgi. Böyle bir sevgi olamaz. Şimdi ben de ilk çıktığımda Müzeyyen abla gibi okurdum. Öyle gırtlak yapmaya çalışırdım. Hoş onun gibi kimse okuyamaz da. Haddi değil kimsenin. Efendim onu yapmaya çalışırdım. Şimdi bu çocuk da yani hanımefendiyi seviyor. Biraz ufak bir şeyler yapıyor. Ya yapsın, ne var bunda, bir şey olmaz yani. Sonra o düzeltir kendini. Sonra kendini bulur. Kendi nevi şahsına münhasır icrasını yapar, ben eminim bunun. Olacak. Zaman içerisinde o düzelir. Ama sevgiye de hürmet edelim ya biraz, değil mi?
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi her iki performansı da değerlendirerek 10 üzerinden bir puan veriyoruz. Ve Yıldız Tilbe 7 verdi. 10 üzerinden 7. Çok güzel. Armağan Çağlayan 10 üzerinden 5 verdi. Johan Hendricks bakalım kaç veriyor?
First, one more thing, very fast. For young people, it's very important. It's not wrong when they have an idol. Every young artist, he gets inspired by any other artist. They like Madonna, they like the...
Genç dinleyiciler için bunu söylüyorum. Onların bir idollerinin olması hiçbir problem değil. Çok normal böyle bir şey.
They get inspired by artists they like. It's normal.
Sevdikleri sanatçılardan etkilenir gençler.
So imagine that she likes Yıldız Tilbe.
So it's not wrong that she takes here and there something from Yıldız,
Yıldız Tilbe'yi sevdiği belli.
but I don't see it.
Alabildiği kadar alıyor ama ben görmedim diyor.
What I see is Sevcan.
Ben Sevcan'ı gördüm diyor. Yıldız Tilbe'yi görmedim diyor.
And that's why I like her.
Bu yüzden
Nerede görmemiş?
At least she tries.
Sevcan'ı seviyorum diyor. Performans sırasında ben Yıldız Tilbe'yi görmedim orada, Sevcan'ı gördüm diyor.
Hayır, performans olarak değil. Ses kullanması bakımından hanımefendinin o bazı kendi şahsına münhasır çatallı ses çıkarır ya. Ama bu daha fazla.
Niran'a da benziyor ama ses tonu öyle baktığınız zaman. Niran Ünsal'ın da böyle andırıyor.
Onu da çok seviyorsun galiba.
Tınıları var.
Değil mi? Onu da andırıyor. Niran'ı da dinliyorsun anladığım kadarıyla.
Johan, your point please.
Zaten o seçmelerde Haktan'ı okudu. Değil mi?
Evet.
I'm sure she will find her
İlk geldiğinde.
Nasıl?
own style, and she's in an
Niran Ünsal
Eminim kendi
evolution and she will find it.
şarkısıyla katıldı.
yolunu çizecek, kendi stilini bulacak diyor.
No problem for me, that's why I give sekiz.
8. 10 üzerinden 8 verdi. Ve Bülent Ersoy'dan alıyoruz.
Birinci şarkı, birinci eseri çok beğendim.
Evet.
Çok iyi okumuştu.
Evet.
7 veriyorum, evet.
7. 10 üzerinden de 7 aldı.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Toplam oyları da 27 oldu Sevcan'ın. Tebrik ediyoruz Sevcan. Seni içeriye uğurluyoruz.
Teşekkür ederim herkese. Tamam.
Teşekkür ediyoruz. Sevcan'ın aday numarası 105. 3004'e gönderiyorsunuz.
Almanya'dan da 83 333'ü.